Pardus'un kısaca özelliklerine değinecek olursak neler söyleyebilirsiniz?
Pardus, TÜBİTAK UEKAE tarafından geliştirilen ve özgür yazılım yöntemleriyle dışarıdan aldığı katkıcıların destekleriyle birlikte büyüyen bir işletim sistemi projesi. Pardus'un birkaç tane ürünü var. Bu ürünler şimdiye kadar çok tanınan 2000 serisi dediğimiz bireysel kullanıma yönelik olan Pardus 2011 en son sürümü olan bireysel serimiz ve biraz daha yeni sayabileceğimiz kurumsal Pardus kurumsal serisi. En son sürümlerimiz Pardus 2011.2 bir hafta önce çıktı. Aslında CeBIT'te onun da daha tanıtımını yapıyoruz. Ve Pardus Kurumsal 2, Kurumsal 2'de çıkalı yaklaşık 4 ay kadar oldu. Onun da güncellemeleri devamlı kurumsal müşterilerimize iletiliyor. Pardus Kurumsal daha çok adından da anlaşıldığı gibi kurumlarda kullanılan, daha güvenli, daha stabil ve kurumsal ihtiyaçlara dönük bir yapısı olan bir ürünümüz. Çok fazla internetten indirilip kullanılmıyor. Bunun yerine daha büyük kurumlar bu konuda özel firma, bu konuda destek veren firmalar veya TÜBİTAK UEK ile birlikte çalışarak bununla kurumsal ürünler geliştiriyorlar veya kendi kurumlarında kullanmayı tercih ediyorlar.
Peki Windows işletim sisteminden Linux'a geçenlere ne gibi önerilerde bulunursunuz?
Şimdi en önemli şey kullanılan uygulamaların, özellikle kurumsal dünyada bu da çok daha önemli oluyor. Kullanılan uygulamaların ne kadar bizim platform bağımsız dediğimiz şekilde olduğu. Yani bir uygulama sadece Windows'ta çalışıyorsa veya sadece Pardus'ta çalışıyorsa bu bağımlı bir uygulama. Yani siz istediğiniz gibi geçemezsiniz başka bir işletim sisteminde. Ama bir uygulama hem macOS'ta hem Windows'ta hem Pardus'ta ya da herhangi bir Linux'ta çalışıyorsa bu tip uygulamalar sizin kendinizi daha iyi hissettiğiniz, daha verimli kullanabildiğiniz bir platforma geçmenize olanak sağlar. Biz her zaman platform bağımsız uygulamaların kullanılmasını teşvik ediyoruz. Bir uygulama değişikliği olduğunda ya da kurumsal bir uygulama geliştirilmesi gerektiğinde büyük kurumların kendi otomasyon yazılımları için, kendi yaptıkları işler için geliştirdikleri uygulamalarda olsun ya da dışarıdan paket program olarak aldığı uygulamalarda olsun. Hep platform bağımsız uygulamaları seçerlerse çok daha kolay istedikleri platforma geçebileceklerini anlatmaya çalışıyoruz. Bu tabii Pardus'a da geçebilecekleri anlamına geliyor. Ama platform bağımlı uygulamalar da var. Uygulamaların olması durumunda da bu uygulamaların kullanıldığı makineleri başka bir platformda, mesela Windows, mesela Mac OS X'te bırakmak, diğer uygulamaları olduğu makinaları ya da diğer uygulamaları kullanan insanların makinalarını Pardus'a geçirmek her zaman mümkün. Göç çok iyi planlanması gereken bir süreç. Yani iyi planlanan göç mutlaka başarıya ulaşıyor. Ama iyi planlanmayan, işte biz makinalara Pardus kurar, macOS kurar, Windows kurar, geçeriz dediğiniz zaman genellikle sorun çıkıyor. Gibi önemli nokta kullandığınız uygulamaların hangi platformlarda çalıştığı, bunların iyi analiz edilmesi ve kurumunuza özel nasıl göç edeceğiz diye bir analiz yapılması.
Zaten Pardus da sınırsız özgürlük sunuyor anlattığınız kadarıyla. Bu son güncelleştirmelerde özellikle kurumsal daha çok ağırlık verilmişti. Yalnız eklemek istediğiniz yeni özellikler var mı?
Şimdi şöyle, bir süredir Pardus projesi, hatta 2004'ten beri diyelim, Pardus projesi hep bireysel serimizle ortaya çıktı. İşte Pardus 1.0, 2007, 2008, 2009 ve en son 2011 serisi. Bunlar genellikle ev kullanıcısının kullandığı ya da genel kullanım için diyebileceğimiz sürümlerdi ve bunlar da devamlı en son teknoloji güncellemeleri yapıldı. Şu anda 2011'de Linux camiasında bulabileceğiniz, Linux dünyasında bulabileceğiniz yazılımların neredeyse hepsinin en son sürümü ve en çok özellikli sürümleri var. Ve şu anda daha çok yoğunlaştığımız bu kurumların kullanması için olan kurumsal seride ise kurumların ihtiyacı olan özellikler ön plana çıkıyor. Şöyle anlatabilirim, işte 2000 serisinde oyunlar, grafik yazılımları gibi hobi yazılımları belki daha çok yer tutarken kurumsal seride işte kurumsal yazılım dizisi dediğimiz kurumsal yazılımların üstünde çalıştığı özel platformlar, Java, Tomcat gibi bu tip platformlara daha fazla ağırlık vermiş durumdayız ve Kurumsal 2'nin güncellemeleriyle, her güncellemeyle birlikte bu özellikler daha fazla geliyor. Aynı şekilde merkezi yönetim desteği, yani bir merkezden binlerce belki on binlerce sistemin aynı anda yönetilmesi gibi büyük kurumların ihtiyaç duyacağı özellikler Kurumsal 2'nin güncellemeleriyle birlikte Kurumsal 2 ürününe eklenmeye devam ediyor. Şu sıralar çok gündemde olan akıllı tahtamız var. Akıllı tahtalar biliyorsunuz Fatih Projesi ile birlikte her okula gelmesi düşünülen yeni cihazlarımız diyeyim ve bunları biz hepsinin Pardus'ta çalışabilir olduğunu görüyoruz. Devamlı Pardus'ta çalıştırıyoruz. Pardus'la bunun iyi bir ortam olarak verimli, düzgün çalışabilir ve sürdürülebilir bir ortam olarak Pardus'ta kullanılabildiğini görüyoruz. Burada da gördüğünüz gibi bir Türk üreticinin akıllı tahtası Pardus'ta çalışıyor. Herhangi bir sorunu yok ve performans olarak da şimdiye kadar gördüğümüz akıllı tahtaların hepsinden daha ileride. Evet.
Bu röportaj için size çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs>
Ben teşekkür ederim.